Kardeşim. Yaşasın. Yaşasın. Şu an tüm silahları hazırladım. Şimdi oradaki o Aydoğu mahallesini yok edip tüm paraları alabiliriz. Yani bu da hmm, çete kurmamıza çok büyük yardım olacak. Haberin olsun, hadi gel gidiyoruz. Burası temiz, gel gel eğil eğil. Gel şimdi karşıya. Şu an Aydoğu Tekirdağ'ın Aydoğu mahallesine geldik. Şimdi bunları öldürebileceğiz, tamam mı kardeş? İlk önce sana silahları vereceğim. Sonra sen de silahları bana vereceksin. Sonra onları bam bam öldüreceğiz. Tamam? Tamam. Gel. Bak şimdi. Sen daha önce bu eğitimi almadın. O yüzden ilk önce ben sıkacağım. Sonra sana eğitim için vereceğim. Fakat gelmemesi lazım. Ve geldiler, çabuk eğilip sıkıyorlar sıkıyorlar. Kalkanı seç. Seç oğlum. Hayır, ona vurmasınlar, dikkat. Oğlum sen ne işe yarıyorsun? Sıkıyorlar. Sen git şunları şu ışığa vurmasını engelle. Yoksa ışıklar kapanacak. Tamam. Tarıyorum, git kapa. Ay aç işte. Uf. Çok zorlaşıyoruz. Işığı kırdılar, ne yaptın? Çok sarsılıyor. Eğil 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 eğil. Alo, iyi misin? Karki. Karki ne lan? Ben Emir, Emir. He, şimdi hatırladım. İyi misin? Oğlum adamlar öldürüyor bizi. Ölü taklidi yapıyorum. Ne var ne? Abi adamlar geliyor. Saklanmak lazım. Son birisi var ve sen sniper'la hedef aldı. Şimdi ben de sigortalarla oynadım. Elektriği açıyorum şimdi. Heh, geldi sniper, gördün mü abi? Evet gördüm şurada. Şimdi onu öldür. Bir, üç, kalk ayağa.
Seni tebrik ederim kardeşim. Şimdi sen de eğitimi göreceksin. Kanka sence orada birisi mi var? Hı? Olamaz oğlum, şu an çok kötü dertteyiz. Aydoğu mahallesinde tam eve gelirken sen orada bir şey gördün mü diyorum ya ben. Orada ses kaydedicilerimiz kapanıp herkes bizi e, takımına ihanet etti zannediyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Ne? Efendim? Oğlum maalesef bunu düşmanlar yapmış. Bizim takımımızı sattığımızı düşünmüşler. Hadi gel ses bürosuna gidelim ve onları öldürelim ve o son kaydı kurtarmaya çalışalım. Bilemeyiz, belki orada para da olur ha. Hadi adamım, hadi gidiyoruz. Oy yeter abi. Bizim onu düzeltmemiz lazım. Şu ses kaydedicileri. Oğlum yerler kırılıyor. Gel oraya gidelim de. Hmm, yıkalım ve oraya erişelim. Hadi gel bakalım. Ne? Ne dedin? Olamaz olamaz. Ses kaydediciler, size söylüyorum. Buradan kameraya sesleneceğiz, gel. Arkadaşlar bizi merak etmeyin yani ekibimiz. Tekirdağ ekibi. Şu an biz Aydoğu Mahallesi'ndeki ses bürosuna geldik. Düşmanlar geldi. Onları öldürüp tekrar öldüreceğiz işte. Şu an korkuyorum. Yapacağımız ilk şey bunları öldürmek. Sonra da kaçmak. Ve ses kaydedicileri kurtarmak. Kaydedelim bunu. Kaydet. Ee, heh, Tekirdağ bürosuna gönder. Bunları yedekleyelim. Tamam. Hop gönder. Onayla. Şimdi kanka hiç sıkıntı yok. Ben onları Tekirdağ bürosuna gönderdim. Aa orada. Oğlum gel gel gel. Tam hedefi alıyorum. Bir. Kamera bakıyorum. Tamam, kamera bakıyor. Öldürdüğümü göreceğiz. Ay. Ve son. Bir. <gasps> Oğlum ne oldu? Işıkları patlattılar abi. Tamam şunu öldürüp hemen yapıyorum. Öldü. Işıkları, sigortaları aç. Açıyorum açıyorum. Şifresi ne bunun? Ruhi bir iki üç. Oğlum başka şifre mi yapamadın ya?
Oh. Geldi. İyi, başardık. Hadi kalk gidiyoruz. Bir şey unuttuk. Neyi oğlum? Parayı almayı. Öncekinde bizi şikayet ettiler. Aydoğan Mahallesi'ne geldiğimizde parayı almamışız. Heh. Artık aldık. Görevimiz başarılı. Buradan herkesi öldürdüğümüz için herkese başarılar diyorum. Diliyorum. Çok tehlikeli mahalle. Sakın gelmeyin. Yine bildirim geldi. Para miktarını girin diyor. on milyon dolar. on milyon dolar. Şifren neydi? Tamam hatırladım. Ruhi bir iki üç. Ruhi bir iki üç. Onayla. Tamam kardeşim, ben bekle gidiyorum şimdi. Hadi Allah'a emanet ol.